Kırmızılar mavilere karşı başlıyor.
Hı? Sigara gayetinden kurtuldum bu.
Şimdi hemen de anne.
Yoksa sarmazdım o kadar.
Yap hemen.
Yoksa sarıp kalsın içine hepsi.
Tamam. Sizden yüz bin like istiyoruz. Tamam hadi başlayın.
Ha.
Aras başla.
Ne?
Üzerine gelmeyi sarmıştır.
He oynayın oynayın.
Yok, gidene kadar yeter.
Tü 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 tü.
Gidene kadar yeter.
Şuradan oynat.
Bütün mü? Üç paket. Nereye yeter?
Va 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 va. İyileştireceğim bunu.
Adam gitti.
Hayır, bu ölmez ölmez.
Allah rahmet eylesin. Bu da gitsek mi acaba?
Bu ölmez. Ölmez. Ama benimkiler ölüyor da seninkiler diyor.
Orada da
Biliyor.
adam yok la.
Bunlar öyle.
Nasıl gitti adam? Şuna da adam.
Aa gitti.
Allah.
Onu alayım.
Allah rahmet eylesin adama da ya.
Hayır, iyileştireceğim.
Allah burada öyle oturuyor.
Benimki bunun şey.
Keyfi yerinde valla.
Ha, öbür adam öldürecek. Hayır, benimki yapmıyor.
Hmm, keyfi meyfi yerinde.
Bir daha burama. Hayır, hayır. Bana tamam, bana ne?
Hadi.
Ya. Tu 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 tu. Hayır, şu kadar sıkma. Ama senin adım. Ben ödeyemiyorum. A senin nesin? Bacağının da tutuyor. Tu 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 tu. Ne gördüm orada da.
Ama ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ama sen de öyle yaptın.
Hayır şaka şaka.
Ya, çila.
Bay bay ne? Ersoy bay da.